Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî cealel udhiyete kurbeten ileyh. Vessalatu vesselamu ala men kâne imamen lil mudahhin, Halilillahi İbrahim ve ala Resulina Muhammedinil emin ve ala alihima ve sahbihima ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz cemaat, kıymetli gönül dostlarım. Yaklaşan Kurban Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim o mübarek günlere sağlıkla, afiyetle, imanla kavuşmayı, keseceğimiz kurbanları dergâh-ı izzetinde kabul eylemeyi hepimize nasip eylesin. Gönül hanemize, sohbet meclisimize hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün sadece bir bayramı değil, o bayramın ruhunu, o bayramın kalbini konuşacağız. O kalp ki içinde fedakarlık var, teslimiyet var ve en önemlisi paylaşmak var. Gönüller Sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere müjdeliyor. Ademoğlu Kurban Bayramı günlerinde Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir amel işlememiştir. Kardeşlerim, bu sohbeti beğenip paylaşarak daha fazla gönle ulaşmasına vesile olun. Yorum kısmına gönlünüzden geçen bir dua yazın, birbirimizin duasına amin diyelim. Unutmayın, müminin kardeşine yaptığı dua geri çevrilmez. Belki birimizin paylaşımı bir hayra vesile olur. Birimizin duası bir kurbanın kabulüne kapı aralar. Allah katında en sevimli amel. Peki bu ameli bu kadar sevimli kılan nedir? Sadece kan akıtmak mıdır? Sadece et dağıtmak mıdır? Eğer mesele sadece bu olsaydı Rabbimiz bizden bunu istemezdi. Ne yazık ki zamanla biz bu büyük ibadetin ruhunu bir kenara bırakıp onu adeta bir et bayramına, bir tatil fırsatına indirgedik. Derin dondurucuları doldurma telaşı, kurban etini paylaşma telaşının önüne geçti. Oysa kurban yaklaşmak demektir. Kurban, kulun Rabbine olan sadakatini ve teslimiyetini, en sevdiği şeyleri onun yolunda feda edebileceğini ispat etmesidir. Bu ispatın, bu teslimiyetin en zirve, en destansı örneğini nerede görüyoruz? Peygamberler babası, Allah'ın dostu Hazreti İbrahim'in o sarsıcı imtihanında. O yıllarca evlat hasretiyle yanmış, ihtiyarlık çağında Rabbimiz ona biricik İsmail'ini lütfetmişti. Gözünün nuru, ciğerparesi.
Tam da o evlada sevgisinin en doruk noktasında Rabbi onu bir rüyayla imtihan etti. Biricik oğlunu kurban etmesi emrediliyordu. Düşünün o babanın halini. Bu bir insanın taşıyabileceği en ağır yüktü. Ama o bir an bile tereddüt etmedi. Çünkü o Halilullah'tı, Allah'ın dostuydu ve dost, dostunun emrini sorgulamazdı. Oğlu İsmail'e durumu açtığında, o teslimiyet abidesi babanın, o teslimiyet timsali oğlu ne cevap verdi? Babacığım, sana emredileni yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Bu nasıl bir iman, nasıl bir baba oğul teslimiyetidir? İşte kurbanın ruhu budur. O, kan akıtmak değil, Allah'ın emri karşısında İsmail gibi en sevdiklerimizi, nefsimizin en kıymetlilerini onun yolunda feda edebileceğimize hazır olmaktır. İbrahim aleyhisselam o teslimiyeti gösterince, bıçak İsmail'i kesmeyince göklerden o müjde geldi. Ey İbrahim! Rüyana sadakat gösterdim. İşte bu apaçık bir imtihandı. Ve Rabbimiz o sadakatin bir mükafatı olarak onlara gökten bir koç gönderdi. Peki ya bizim İsmail'imiz ne kardeşim? Bizim Allah yolunda kurban etmemiz gereken, bizi Allah'tan yaklaşmaktan alıkoyan en kıymetli putumuz ne? Belki o bizim malımızdır, cimriliğimizdir, belki o bizim makamımızdır, kibrimizdir, belki o bizim rahatımızdır, tembelliğimizdir, belki de o bizim öfkemizdir, kinimizdir. İşte Kurban Bayramı bize her sene sorar. Sen İbrahim gibi Rabbinin rızası için neyini kurban etmeye hazırsın? Bu sorunun cevabını veremiyorsak, kestiğimiz kurban sadece bir hayvan kesmekten öteye geçmez. İşte bu fedakarlık ve teslimiyet ruhu, ibadetin ikinci ve en önemli boyutuna, yani paylaşmaya kapı aralar. Kurban sadece Allah'la kul arasında dikey bir yakınlaşma değildir. O, aynı zamanda zenginle fakir arasında, tokla aç arasında bir yatay köprüdür. Rabbimiz Hac suresinde ne buyuruyor? Kurbanlık hayvanlardan bahsederek, artık onlardan siz de yiyin, yoksulu ve fakiri de doyurun buyuruyor. Bu emir, kurbanın bir sosyal adalet projesi olduğunu ilan eder.
O kesilen kurbanın eti adeta bir rahmet sofrasıdır. O sofranın üçte biri senin ve ailenindir, şükrederek yersin. Üçte biri komşularının, akrabalarınındır, muhabbetle paylaşırsın. Ve en az üçte biri de o yıl boyunca evine et girmeyen fakirin, yoksulun, yetimindir. O et sadece bir gıda değildir. O et zenginin fakire bir mesajıdır. Kardeşim, ben seni unutmadım. Rabbimin verdiği nimette senin de hakkın var. Bu bayram günü aynı sevinci, aynı sofrayı paylaşalım. İşte bu paylaşım, toplumdaki kin ve haset ateşini söndüren, yerine sevgi ve kardeşlik tohumları eken ilahi bir berekettir. Aziz kardeşlerim, bu sohbet gönlünüze dokunduysa, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Paylaştığınızda belki hiç tanımadığınız bir gönle ışık taşıyacaksınız. Yorumlara yazacağınız dualara hep birlikte amin diyelim. Özellikle de kurbanlarımızın kabulü ve muhtaçlara ulaşması için. Sözlerimi toparlarken mesajımızı bir kez daha kalbimize ve aklımıza kazıyalım. Kurban Bayramı bir fedakarlık ve paylaşma bayramıdır. Bize düşen Hazreti İbrahim'in teslimiyetini ve Hazreti İsmail'in sadakatini kuşanarak nefsimizin en kıymetli arzularını Rabbimizin rızası için kurban etmektir. Ve bu fedakarlığın bir nişanı olarak kestiğimiz kurbanların etini sadece kendi soframız için değil, en çok da ihtiyaç sahiplerinin sofrası için düşünmektir. Gelin bu bayramda gerçekten muhtaç olanları arayıp bulalım. Verdiğimizde en güzelinden, en tazesinden verelim. Unutmayalım ki bir yetimin yüzündeki tebessüm, bir fakirin samimi duası bizim için kesilen binlerce kurbandan daha hayırlı olabilir. Ya Rabbi, bizlere Hazreti İbrahim'in teslimiyetinden, Hazreti İsmail'in sadakatinden bir hisse nasip eyle. Keseceğimiz kurbanları sadece bir hayvan kesmek değil, sana olan yakınlığımızın, sadakatimizin ve fedakarlığımızın bir nişanı eyle. Kurbanlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi, bizleri elimizdeki nimetleri ihtiyaç sahibi kardeşleriyle paylaşan cömert kullarından eyle. Bu bayram vesilesiyle toplumumuzdaki kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu pekiştir.
Dünyanın dört bir yanındaki aç, yoksul, mazlum kardeşlerimize imdad eyle. Bizleri onlara yardım eden, onların yaralarını saran kullarından eyle. Son nefesimize kadar İbrahimi bir şuurla yaşamayı ve o hal üzere huzuruna varmayı hepimize nasip eyle. Allah'ım kurbanlarımızı kabul, bayramımızı mübarek eyle. Hepinizi en büyük fedakarlıkları en güzel şekilde mükafatlandıran Yüce Mevla'ya emanet ediyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.